Sevgili takipçilerim ve değerli müşterilerim, herkese günaydınlar. Size çok güzel bir elbise ile geldim. Alya Elbise. Renklerimiz gri, gold, kahverengi olmak üzere toplamda 3 rengimiz mevcuttur. Bedenlerimiz 42 ila 56 beden arasıdır. Bir beden 42-44 beden arası olan herkes giyebilir. 2 beden 46-48 beden arası olan herkes giyebilir. 3 beden 50-52 beden arası olan herkes giyebilir. 4 beden 54-56 beden arası olan herkes giyebilir. Elbisemiz çelik örme kumaş, bozulma yapmaz, tüylenme yapmaz, önden taş detaylı, renk geçişli, esnektir. Elbise boy 135 santimdir. Ürünlerimizde iade yok, beden değişimi mevcuttur. EFT, havale, kapıda kredi kart ile ödeme, kapıda nakit ile ödeme seçeneğimiz mevcuttur. Kargomuz ücretsizdir. Detaylı bilgi ve sipariş için 535 687 70 39 numaralı WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Sezonun trend ürünlerinden haberdar olmak için Instagram Butik23, TikTok Butik23, Facebook Butik23 hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya linklerimizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hanımlar, herkese merhabalar. Alya Elbise ile karşınızdayım. Elbisemiz 56 bedene kadardır. Çelik örme kumaştır. Bozulma yapmaz, tüylenme yapmaz. Hemen yakından da detay vermek istiyorum. Şu şekilde renk geçişli, kendinden simlidir. Önde şekilde taş detaylı, esnektir. Hemen renklerine de geçiyorum. Gri, gold ve kahverengisi mevcuttur. Keyifli alışverişler diliyorum sizlere de.